Arkadaşlar, bugün videomuzda Efe Kral versus Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Ay ay, şu ağaçları bir kıralım. Bekle hemen şuraya, neredeydi bizim maden yeri? Şuradaki üstümdeki etleri kızartayım ya. Arkadaşlar ikinci bir... Aa, ben bunları kızartmıştım değil mi? Dur. Gelelim. Böyle yapalım. İki tane yapalım. Buraya şimdi ne var ne yok boşaltalım boş eşyaları.
Baba gitmedin mi sen hala?
Şimdilik şunları boşaltalım. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koyalım.
Ben işte bu dayımın telefonundan bunu seçmiştim. Ömer da böyle böyle yapıyor.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar odayı bastılar yine. Oda değiştirdim. Bir odaya geçiyorlar, bir odaya geçiyorlar. Koyalım şunları. Aa, şunu pişiririz. Sen kal. Bu kal. Sen kal. Yatağı al. Seni al. Şimdi şuna kırmızı yatağımızı yapalım. Koy koy yap. Hop, şunları alalım. Şunları da yiyelim güzel. Heh. Arkadaşlar videolarımı, bu seriyi seviyorsanız like atmayı sakın ha sakın unutmayın. bir, iki, üç çıkıyorum. Vallahi bize bayağı cam gerekli. Böyle bayağı geçici mi yapsak, kalıcı mı yapsak ki ya? Anlamadım. Ama kesin ilerleyen serilerde bu evi şey yapabiliriz. Neydi onun ismi? Ee, taşınabiliriz ya. Vallahi ağaçları toplarken de hiç yorulmadım ya. Emek, emek yapmadım ben böyle. Ağaçları kırarken bayağı zevkliydi. Şöyle şöyle. Aha, bir altmış dörtlüğümüz daha yeni bitti. Bakın bu kadar yaptım, daha bir altmış dörtlük yeni bitti. Acayip fazla yapmışız. Şöyle şöyle şöyle. Heh, şöyle şöyle. İki saniye bekleyin arkadaşlar. Sivrisinekler hep beni buluyor. İki dakika şu elime kaşıyayım. Kaşıyım kaşı kaşı. Heh. Biraz üfleyeyim. Geçer o şimdi. Ben hemen mağaracığımıza gidelim. Anam bismillah. Oy bismillah.
Hı. Uyuyalım. Benim çok kaşınıyor ya. Ha, uyumaya gelmiştik. Şimdi şu çatıyı da kapatalım. Allah bu tahtaların ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Allah o kadar fazla yaptım. Ay. Ha. Şöyle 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 şöyle. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam. Acıktığımız zaman şuradan et alırız. Kıralım. Bunu da buraya koyalım. Buradan da böyle ilerleyelim. İnşallah fazla hata yapmadan. Arkadaşlar iki saniye bekler misiniz? Evet arkadaşlar geldim. Ee, şunları şöyle dizelim. Bence bu evde bayağı birkaç bölüm idare ederiz. Şunları şöyle dizelim. Kıralım. Bayağı inşallah bu bölüm uzar. İnşallah diyelim. Çünkü bu serüveni ben de sevdim. Ve üçüncü bölümündeyiz. Ha? <laughs> E, yamuk biraz. Yani o kadar da kötü gözükmüyor ya. Şundan hemen şuraları toplayalım. Bam, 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 bam. Durun bekleyin, ben direkt bizim o madene iki dakikalık gideyim be. Vallahi arkadaşlar o maden olmasa biz ne yapardık ya. Vallahi bizi buralara getiren o madendi. Belki şuradaki fidanlar dökülmüş mü kırdığımız. Heh. Dökülmüş bir tane de. Orası neresi şimdi? Ay orası neresi dediğim. Mağara. Mağara. Neredesin? Yok burası da değil. Aa şurasıydı. Geldik. Ne yapacağım ben ya? Ha kurek.
Ay. Al şuradan. Şunu al. Yap iki dakika şuradan. Kore. Vallahi evimiz büyük. İdare eder. Neresiydi o? Orasıydı. Heh. Orası var arkadaşlar. O yüzden kırmıyorum. Evet, buradan çıkışımızda kırmamız gerekiyor. Ha ha hay. O boşuna mı yapalım lan? Sen lan lan sen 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 kime vuruyorsun? Vallahi buradan şöyle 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 halledeceğiz arkadaşlar bir şekilde. Kıralım kıralım. Arkadaşlar arada bir suskun durduğum için özür dilerim. Arada bir suskun kalıyorum. Aha, altımızda daha varmış. Zıplayacaktım onları almaya. Vallahi şurada kıracaklarım hepsi şu akarsuya gidiyor. Aha. Bayağı şeyimiz olacak. Camımız. Ama belki yetmeyebilir. Bakayım toplamış mıyım? Yok, şurada var. Ay, şunları da alalım. Kır. Kır. Kapat. Lo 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 lo. Kır lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Heh. Hadi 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 bam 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 bam. Ha? Niye durgun su oluştu orada? Vallahi bilmiyorum. Herhalde orası sınırsız su kaynağı oldu. Ama bu arada ben bir kova mı yapsam ki ya? Birazdan o denize gidip yemek toplayacağım. Yani yemek dediğim balık değil. Ya birinci bölümde mi yapmıştık? İkinci bölümde mi yapmıştık? Bir tane sebze var. Ay sebze diyorum. Siyah bir tane yemek vardı. Onu toplamaya gideceğim. Bu arada sen bir geber.
Burada böyle gösterelim, gidelim, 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 gidelim. Aha. Aha demir var. Alacağım onu şimdi. İlk başta şuraya bir gidelim. Şuraya bunu bırakalım da şey olsun. Hadi yatak. Hello. Kıralım. Ay kıralım diyorum, yiyelim. Yiyelim. Oha. Niye ben bu kadar fazla topladım? Seni koy. Aha. Fırın yapabiliyoruz. Seni alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra geliyoruz. Bunu buraya koyup buradan da şunu pişirtiyoruz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.